Kızlar ne yapıyorsunuz kız? Acık ben bugün şifaya kaptım herhalde. Acık genzim yanıyordu, genzim yanıyordu ya. Bugün hiç yataktan kalkamadım. Kalkamadım kızlar. Şimdi saat kaç oldu biliyorsunuz mu? Şu an saat neredeyse 11. Belki de 11'de geçiyor. Gari midem açlıktan bayıldı. Çorba var mı? Canım istemedi çorba. Tavuk canım istedi kızlar, tavuk. Şöyle kapama gibi bir şeyler <laughs> yapayım dedim. Ha, hasta da olsam kıpış kıpışım vallahi kızlar. Böyle hastalıklar beni yenemez. Beni yenemez kızlar. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Şöyle bakın şalvarımla. Şöyle şalvarımla hiç bugün şunu şuradan kaldırmadım. Zaten sular kesikti. Neyi nereye kaldıracaksın Selma? Aç karnını doyur. Aç karnını doyur. Kaç saat kız? Vallahi saat 11'e 10 geçiyor kızlar. E ben zaten sabaha kadar oturduğum için bu benim akşam yemeğim. Sizler ne yapıyorsunuz kızlar kız? Ne yapıyorsunuz kızlar? Tavuk kapama yapacağım. Bugün zırt pırt ellerimi yıkayamayacağım tabii. Zırt pırt yıkayamayacağım. Kolay olsun diye. Şöyle kızlar. Tavukları yıkadım. Gözüküyor mu bilmem. Bak su olmadığı zaman nasıl gıdım gıdım harcıyoruz. Ya. Şöyle en azından bir video olsun dedim. <coughs> İnşallah öksürük möksürük olmaz da. Öksürük olursa çok kötü oluyor. Şimdi ben de üşüme titreme, üşüme titreme var. Bir de genzim yanıyor. Ne yapıyorsunuz kızlar kız? Şimşeği yaktım ya. Geçenler ne oldu biliyor musunuz? Bayağı önce. Kaç aylar önce. Tavuğun yanında pilavı çok seviyorum ben. Ay böyle tavuğu kızarttım bir parça incik. Aa dedim pilav ıslamayı unuttum ben. Ay çok da canım istiyordu. Pilavsız da et, köfte şey yiyemem ben. İlla pilav olacak. Üstüne atıverdim. Bunları pişirdim. Üstüne atıverdim pirincini kavurdum. O kadar mı lezzetli oldu kızlar? O kadar mı lezzetli oldu? Şimdi galiba öyle yapıyorum ben. Artık ıslamıyorum. Pirinç mirinç de ıslamıyorum. Onu bunu da ıslamıyorum. Ha, attım. Bu şimdi kısık ayarda olsun.
Tencerenin kapağını da kapatayım. Ay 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 ay. Ay ay yandan dökülüyor kızlar. Dökülüyor. Birazdan da terlerim, yanarım. Ay öyle. Ne yapıyorsunuz kızlar kız? Bunu da yüklerim de yarın sabah açarım. Elimde video olsun. Videolara bol bol yorum yapın. He. İçinizden geliyorsa yapın yine. Kısa kısa yapın. Kendinizi yormayın kızlar. Saça başa bak Selma'nın. Benim güzellik gibi bir kaygım yok. Öyle yok. Hani bak şimdi fondü sürerdim, onu bunu sürerdim. Güzelce giyinirdim. Yok. Şu an evin içinde böyleyim kızlar. Bir üşüyorum. Aman bir de titriyor. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Birazdan yanarım. Şu an üşüyorum. Şu an normal. Şimdi bu böyle kısık olacak. Olsun bakalım. Yanına da bir cacık yaparım. Dün çorbayla şey bana yetmişti. Başka bir şey canım istemedi. Anla. Turp salatası canım istediydi. Turp salatası için çorba yapmıştım. Şimdi de tavuklu pilav, cacık. Bu bana 2 gün yeter kız. Tavuğu da ertesi güne kaldım sevmiyorum ama kalsın. Kedilere atarım. Kalsa ne olacak? Ertesi gün bana tavuk kokuyor kızlar. Yiyemiyorum. Ben bunu şey yaparım. Kedilere. Bakayım. <coughs> Aynen öyle yapayım. Bunun da hepsini atayım kedilere. Bu pirincin de hepsini atayım. Ay çok oldu ama olsun kedilere. Öyle kızlar. Biz ne hastalıklar gördük, grip ne ki ama çok yaygın çok. Herkes hasta kızlar. Ben terli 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 şey yaptım, yedim mazala. Çok terliyorum ben. Çok da üşüyorum. Şeyden <laughs> dolayı. Kadınlar bilir. Ondan dolayı. 2 seneden beri uy, hem çok üşüyorum hem çok terliyorum. Kadınlar bilir. Erkekler bilmez. Şöyle bunları kısacağız. Kendi şeyinde pişecek. Şöyle bakın kızlar. Ay el yıkamadan da o kadar zor oluyor ki. Şöyle. Şöyle. Piliç ızgara.
Tıkır tıkır kendi kendine burada buharıyla pişmesi gerekiyor bunun. En son piştikten sonra atıyorum. Şöyle. Piştikten sonra atacağım. <coughs> Şöyle ufaladım kızlar. Bir de şimdi sıvı yağ koydum. Şöyle kavrulsun bakalım. Ondan sonra yıkadım pirinçleri atacağım içine. Şöyle kapağını kapatınca daha iyi oluyor. Şöyle bir 5 dakika daha kavrulsun. Tavukları iyice pişmesi gerekiyor. Kısık. Kısıkta. Şöyle. Ondan sonra da şu yıkadığım pirinçleri atacağım içine. Şöyle bir yandan da cacığımı yapayım. Şöyle 2 kaşıklık yoğurt vardı. Hemen bunun içine yapıp vereceğim kızlar. Şöyle. Hemen şöyle salata rendeleyeyim. Zaten şeyi sulu sevmem ben. Cacığı. Şöyle şunun içine rendeleyivereyim. Tavuklar pişmeli oldu, patlıyor. Şimdi şeyini atacağız ona. Ay. Kızlar ben zırt pırt çok ağrı kesici içiyorum. O kadar zararlıymış ki vücuda. O kadar zararlıymış ki. Bak annem geçen kontrole geldi ya. Ağrı kesicini asla asla yasakladı doktor. Ya düşünün. Yani ben cacığı böyle severim. Koyu. Hani cevizli kek de diyorsunuz ya. Kekli ceviz oldu bu diye. Aa, bu da böyle. 2 kaşık yoğurda şöyle karıştırdım. Hiç su koymadan. Salata püresi gibi oldu bu.
Bu oldu kızlar. Şimdi göstereyim size. Şöyle elimden alayım da. Bu oldu. Şimdi pirincini atıyorum. Böyle. Açayım altını. Al sana tavuk kapama. Hiç ayrı ayrı pirinç. Bir deneyin ya. Ayrı ayrı şey yapacağız demeyin. Geçen annemde de böyle yaptım ya. Çok hoşuna gitti. Daha lezzetli olmuş dedi tavuklu pilavdan. Bu kemiksizmiş. Pirzolalık. İncik kısmında. Bu kendi yağınla şey yapıyor ya, çok güzel oluyor. Ama sıvı yağ koydum gene içine. Sıvı yağını koyduk. Şöyle kavrulsun. Bak dibine de yapıştı, ne güzel oldu. Çok lezzetli oluyor. Ben artık böyle yapıyorum. Kendime yapacağım zaman pilavı şeyi hepsi içinde. Tavuğu da pilavı da. Tavuklu pilav yaparken haşlayıp da atıyoruz ya içine. Aa, böyle daha lezzetli. Biraz kavrulsun. İyi tutabiliyor mu kamerayı bilmem. Tavuklar kısıkta iyice pişti. Ben durdura durdura yapıyorum ya. Çok da kurumasın. Pirinçler de kavruluyor, sertleşti. Bol karabiberli yiyeyim. Tamam, pirinç iyice şey yaptı. Sertleşti. Dirge dirge oldu pirinçler. Bugün canlı falan açamadım. Keyfim yok. Canımdan değerli değil. Para her türlü kazanılıyor da sağlık geri gelmiyor. Şimdi tuzunu atayım. Şöyle bol tuz. Tamam, fokurdasın. Şöyle suyunu çekiyor artık kızlar. Bir 10 dakika daha.
Şu da cacığımız. Şöyle. Aha da şimdi de ateş bastı kızlar. <laughs> Su gibi terledim. Hemen soyundum. Bir üşüyorum bir terliyorum. Bir üşüyorum bir terliyorum. Ay tavuk mu beni kapadı? Ben mi tavuğu kapadım bilmiyorum ya. Of. Şu an iştahım da kaçtı. Saat 12'ye geliyor. Ama kapatacağım artık. Çok kuru kuru sevmiyorum ben. Kapatayım biraz dinlensin. Benim gibi tavuğun yanında pilav arayanlar muhakkak böyle yapsın kızlar. Bak. Ben tavuğu, köfteyi pilavsız yiyemiyorum. Ekmek yemiyorum, pilav. Pilavı çok severim. Makarnadan daha çok seviyorum pilavı. Böyle yapın. Deneyin bir ya. Kavurun, kavur kavur kavur. İçine at pirincini. Birazdan bakalım şey yaparım. Ay ne diyeceğimi de bilemedim kızlar ya. Ay kimse hasta olmasın. Ha benimki hastalık değil kızlar. Benimki hastalık değil. Bunlar hastalık mı ya? Bunlar hastalık mı? Sadece acık çöktük. <laughs> Acık çöktük. Bunlar hastalık mı? Ne hastalıklar çektik hamdolsun. Oldu kızlar. Dinleniyor şu anda. Şöyle tavuk kapamamız hazır. Muhakkak deneyin böyle. Lezzetini görün. Eskilerden annem şey yapardı tavuğu. Fırına atarlardı. Haşlarlardı herhalde biraz. Altına pilav döşerlerdi tepsiye. Tavuk kapama derlerdi ona. Üstünde de böyle tavuk parçaları. Fırında. Ona benzettim bunu. Şöyle. Servis falan yapmayacağım kızlar. Servis mervis yok. Koy tabağa. Ama biraz daha dinlense iyi olurdu. Şöyle. Şöyle koyarım tabağıma. Yedikçe gene alırım. Yani şekil mekil yok. Şekil şükül yok. Şöyle. Afiyet olsun, şifa olsun. Allah'ım şifa olsun. Ertesi güne kalınca bana kokuyor. Kedilere indiririm. Yediğim kadar yerim. Şöyle. Tavuğu severim ben. Allah'a emanet olun kızlar. Herkes iyi olsun. Kimse hasta olmasın. Bunlar hastalık değil. Hastalık çekenlerin yanında. Sadece halsizlik var, üşüme titreme var. O kadar. Yarına bombastik olurum, bombastik. Hiç merak etmeyin. <coughs> Allah'tan öksürük olmasın, öksürük. Öksürük kötü. Afiyetler olsun. Şekil şükül yok, şekilsiz şükülsüz ama çok lezzetli yemek. Şimdiden eminim yani. Allah'a emanet olun kızlar. Bol bol beğeni, bol bol yorum rica ediyorum sizlerden. Yorum çok olduğu zaman ana sayfalara atıyormuş kızlar, kızlar.